Startı izleyeceğiz ama benim de ekranlarım gitti. Ben de ona bakmaya çalışıyorum bir yandan. Şimdi geri geldi. Tolga Özbenli yine çok iyi kalktı. İlk sırada bir değişiklik olmadı ama Fatih Sengin ve Umut Kocayiğit yan yana. Arka tarafta da Tolga Özbenli iki McLaren'ın arasına girdi. 6. sıraya yükseldi. Fatih Sengin ve Umut Kocayiğit hala yan yana. Şimdi Fatih Sengin ayağını gaz pedalından çekti biraz ve yol verdi Umut Kocayiğit'e. Arka tarafta Berkan Özkan 20. sırada son sıraya gerilemiş gözüküyor. Aynı şekilde Kaan Karahan da 19. sırada devam ediyorlar. Bir Alpine gördüm orada. Sanırım Aykut Doğan'dı. Zorlaya zorlaya geçti. Kanat kırıkları da var. O da yanlış görmediysem Kaan Karahan da. Ve Aykut Doğan 12. sırada. Fatih Emre Saçak da, o da yarış dışı. Şimdi onu da Gökhan Keray'dan izleyeceğiz. Çok yakın. Gökhan sağdan baktı, soldan geçti. Geçerken de kanat kırıldı. Gökhan Keray'ın kanadı kırıldı. Saçak'ın aracı mıydı? Evet, burada Hüseyin Yılmaz'dan da bir kaza. O da yanlış görmediysem Fatih Emre Saçak'ın aracına çarptı. Çok Gökhan Keray lider pitte. Ve Aykut Doğan spin attı. Aykut Doğan spin attı. Kanadı da kırdı. Çok güzel götürüyordu yarışı. Pite ne zaman girecek diyorduk. Umut Kocayiğit de pitte. Ve Hakan devam etti. Hakan devam etmeyi tercih etti. Artık birincilik mücadelesine dönelim. Hakan Ottaş olabildiğince arkasında tutmaya çalışıyor Gökhan Keray ama bu noktada böyle bir lastik farkı varken bakalım bu işlem ne kadar zor olacak, ne kadar kolay olacak. Ufak tefek temaslar da var. Gökhan içeriden dışarıdan her yerden zorluyor.
İçeriye aldı Hakan Ottaş. Çok zorladı Gökhan ve Hakan Ottaş'ı yolu açarak kenara iterek geçti. Bir kanat değişikliği de Aykut Doğan'da olacak. Şimdi Umut Kocayiğit düzlüğü bekledi. Düzlükte rahat bir geçiş. Hakan Ottaş arkasında kalabilecek mi acaba Umut'un? Şöyle hemen dönelim. Oo, kötü bir yerde. Ve Belyacan Musa Başoğlu yarış dışı kalmış bu olayın ardından. Onur Özbek çok riskli, yavaş gelmesi lazım. Evet, Onur Özbek yavaş bir şekilde. Aykut Doğan hemen kenara çekildi. İlk boşlukta sırayı verdi ve Umut Kocayiğit geçemedi. Erdinç Yurtsever de iyice yavaşladı. Tabii ki bir sıra kaybı söz konusu değil. Bir tur fark var Erdinç Yurtsever ve Aykut Doğan arasında. O yüzden Erdinç rahat bir şekilde yavaşladı ve yolunu verdi. Yeni softlarıyla Aykut Doğan şimdi çekildi. O da sırasını vermiş oldu ama 1.1 saniye şu an için fark. Hakan ve Fatih için de bir şans var bu arada. Melih burnunu soktu içeriye. Ama Erdem Yıldırım hemen kapattı orayı. Neyse ki herhangi bir temas yaşanmadı burada. Aynı şekilde de önde aslında liderlik mücadelesi var ama burada gerçekten o kadar geçiş zor ki hiç gelmek bile istemiyorum çünkü bu kadar yakın iki ismin birbirini geçememesi çok sinir bozucu. Ve Umut bitti. Umut aslında bence belki de yapabileceği en doğru şeyi yaptı. Bir pit hamlesiyle Gökhan'ı da pite zorlayabilir ve bu kadar az fark varken olası bir sorunda Gökhan'ı geride bırakabilir. Konsantrasyon da bozulmuş durumda. Yani son bir 10 tur daha olsa muhtemelen o da duvarı görür ve Monaco'da Gökhan Keray yarışı kazandı. 96 dakikalık pist. Gerçekten 96 dakikadır sürmeye devam ediyor bu isimler.
Gökhan direksiyonuyla eğlenmeye devam ediyor.